Evet.
Bu yönüyle bir değerlendirme rica edelim. Varsa böyle bir okuma.
Bildiğiniz.
İkincisi şunu da sorayım. Sayın Şentop'a fazla mı, açıklamasına fazla mı önem atfediliyor? Bugünkü açıklamasını.
Şimdi ya birincisi bütün bana göre bütün iktidarlarda, Türkiye'deki mevcut iktidarda da AKP, MHP bloğunda da mutlaka farklı eğilimler ve farklı görüşler vardır.
Hı hı.
Dünyanın bütün iktidarları için geçerlidir. Yani mesela tek bir iktidar, tek bir devlet, farklı yorumları olmayan tek bir devlet yok. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye, Türkiye'den Rusya'ya kadar bu işin böyle bir yanı var. Hukuk, yani ben de görebildiğim kadarıyla yani yargıda da bu tür tartışmalar olmasına rağmen temel şey şu. Bakın bence üzerinde konuşmamız gereken en önemli şey şu. Yani AKP 18 yıldır iktidar. Bakın yalnızca iktidar olmaktan çıktı. Devlet bir parti devletine dönüştü. Sistem değişti. Sonuçta yani Cumhuriyetle hesaplaşma yalnızca sloganik bir iş değil. Devlet dediğiniz nedir? Devleti esas şekillendiren iş nedir? Anayasanın kendisidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası sorunlu bir anayasa mı? Evet, sorunlu bir anayasa. Evet, halen 12 Eylül darbesinin anayasasıdır.
İzlerini taşıyor.
Yani ruhu odur yani en azından. Bir sürü maddesi değiştirilmiştir. Şimdi ama buna rağmen bir devleti tarif ettiğinizde anayasasını bir biçimde telaffuz etmek durumunda. Diğerleri de kurumlarıdır. En önemli kurumu da yargıdır yani. Eğer yani yargı, yürütme, yasama diye konuşacaksak ve burada işlevsiz bir şeye dönüşmüş durumda. Bakın yargının sonuçta ne kadar tekleştiği, hani o klasik tanımdaki gerçekten hukukun üstünlüğü mü, üstünlerin hukuku meselesi de üstünlerin hukuku olduğunu o kadar net bir biçimde görüyoruz ki. Peki bunu denetleyebilecek yasamanın bir rolü kaldı mı? Meclisin bir rolü var mı? Hiçbir rolü yok. Yani meclis, yani ya şu anda bütçeyle ilgili doğru söylüyorsunuz.
Bugün Sayıştay'ı bile ne kadar konuşabiliyoruz o ayrı.
Yani bütçeyle ilgili yani ne tartışıldığını yalnızca ilgililer biliyor. Ne konuşulduğunu. Bu arada iyi bir öneri de bulunmuşlar aslında. Bütçe görüşmeleri canlı yayınlayalım diye. Komisyon görüşmeleri doğru bir öneri. Yani çünkü biz mesela Büyükşehir Belediyelerinde neyi gördük? Eğer siz meclisi canlı yayınlamaya
Şeffaf olunca tabii
Tabii.
başlarsanız o
evet, her şey açığa çıkıyor.
İşler değişiyor.
ya tabii çünkü o zaman kendinize çeki düzen vermek zorunda kalıyorsunuz.
<laughs> Tabii.
Söyleyeceklerinize bir kez daha dikkat etmek durumunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Hafife alınacak şey değil, bir öneri değil. Ama benim temel olarak söylediğim şu. İktidar uzlaşmak istemiyor. Bir kere bizim bunu, ya bana göre bunu mevcut siyasi partilerin düşünüyor olması lazım. İktidar asla uzlaşmayı düşünmüyor. İktidar kendi aldığı kararları değiştirmek istemiyor. Şöyle bir durum yok ortada. Bir iyi niyet hamlesiyle, bir görüşme trafiğiyle,
Bence de.
Hı hı.
diplomatik hamleyle, kamuoyundaki işte hukukçuların, baroların, uluslararası hukukçuların, uluslararası hukuk kuruluşlarının konuşarak düzeltebileceği bir tablo yok ortada.
Yani bu iyi niyetle değerlendirilebilecek bir iş değil. Yani o anlamıyla Şentop'un açıklaması önemli ama açıklama o kadar.
Parası neyse verelim hukuku.
Yani burada bunu değiştirmek mümkün değil.
Değil mi?
Yani normal olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ne diyor?
Evet.
Anayasa Mahkemesi ihlal kararı verdi. Anayasa Mahkemesi'nin kararları bağlayıcıdır.
Ben,
Kesin hükmü kaldırmaz. Karara muhatapları ve ilgili mahkemenin uyması gerek. Diyor ki
ama ne yapalım? <laughs>
yani iş oraya gelecek.
Evet.
Çünkü burada belirli ama
Amasını duymadık ama bir aması vardır
Öyle ama ne
hayır,
diyorsunuz.
yapalım?
tümüyle böyle dönüyor iş zaten.
Peki.
Yani bu nedenle de şu tespit doğru. Bakın iki tespit. Bir, ikna diye bir süreç yok. Türkiye'de mevcut iktidar ikna diye bir süreci asla benimsemiyor. Buradan diyalog da çıkmaz. İktidar ben yaparım diyor kardeşim. Ve bu iş bir cezalandırma, bakın bunu görmemiz lazım. Yani Enis Berberoğlu ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararın pratik uygulaması o kadar net ki. Yapman gereken belli. Milletvekilliğini küt diye vermen lazım. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Ama biz bunu söylediğimizde o yüzden hemen saldırı başlıyor. Ya Kavala'yı içeride tutuyorsunuz ya, Kavala'yı. Yani hadi davaları izlemesek, iddianameleri okumasak diyeceğiz ki ya gerçekten çok ciddi şeyler var. Öyle bir algı yaratıyor ki iktidar, bu tesadüfi değil. İktidar kendisiyle uzlaşmayan, kendi düşünsel platformuna itiraz eden, yaptıklarına itiraz eden isimleri nokta operasyonuyla tespit ediyor, hedefe oturtturuyor ve cezalandırdığı isim olarak sembol hale dönüştürüyor. Yani bu anlamıyla şu tespit kesin doğru. Yani sonuçta MİT tırları meselesinde, yani şimdi Can Dündar'la ilgili yaptıkları şey, hiçbir hukuk devletinde siz kişinin kendi parasıyla kazandığı mal varlığına el koyamazsınız. Cezayı verebilirsiniz. Eğer hukuki olarak cezası varsa cezasını verebilirsiniz. Ama şimdi ya şunu konuşamıyoruz biz. Yalnızca Can Dündar mı? KHK'ları konuşamıyoruz. Konuştuğunda ya FETÖ'cü oluyorsun ya PKK'cı oluyorsun.
Evet.
Ya böyle bir dünya var mı? Şimdi bunu görmemiz lazım. Bunu görmenin anlamı da şu. İktidar ne yapacak, muhalefet ne yapacağını söylemelidir. Net bir biçimde söylemelidir. Ve buradan bir önceki geçtiğimiz haftadaki programda da kısmen konuştuk. Ya yeni bir anayasayı, yeni bir uzlaşma metnini, yeni bir cumhuriyeti inşa etmek zorundayız. Yani kitlelerin şöyle düşünmesi lazım. Yani bu iktidarı biz uzlaşmayla, diyaloğa zorlayarak değiştiremeyiz. Ama şunu bilmesi gerekiyor ki ya bu ülkede gerçekten eğer devlet dediğimizde yargı aklımıza gelecekse, yargı gerçekten hukukun üstünlüğünü öne çıkararak çifte standartı bizim iktidarımızda ortada kaldırır. Bizim iktidarımızda muhalefetin onu söylemesi lazım. Bizim iktidarımızda kişi ne yapmışsa yapsın hukuka göre cezalandırırız. Orada siyasi müdahale olmaz. Şu andaki bütün kararlarda siyasi müdahale var.
İktidar değiştiği andan itibaren bu kararların birçoğu değişmeyecek mi? O nedenle bu tartışmalar muhalefet açısından da muhalefeti ve onları takip eden seçmeni yormaktan başka bir anlama gelmiyor. Ya Türkiye'de hatırlayalım 10 yılda bir hukuk değişiyordu. Niye değişiyordu? Darbelere göre değişiyordu. 1950 hukukuyla, yani Demokrat Parti dönemi 1960 hukuku, 1970 hukuku 10 yıllık süreç nereye düştü? 3 yıla 5 yıla düştü. Şimdi kimse Ergenekon davasının sonuçlarını tartışamıyor. Ya başka bir şey oldu çünkü. Sonuçta yani hani hep söyleniyor ya, idam kararları geçerli olsaydı birçok kişi idam edilmiş olacaktı.
İdam edilmiş tabii.
Şimdi 2007'de, 2008, 2009'da, 2010'da, 11'de açılan birçok dava düştü.
Ağırlaştırılmış müebbet.
Yani işte Murat yanımızda. Yani bir biçimde yargılandı. Yani davasının devam ettiğini biliyorum. Yani o anlamıyla yani yine de dikkatli konuşayım ama <laughs>
Tabii. Hı hı. Elbette. Lütfen. Lütfen.
yani yine de dikkatli konuşayım ama şunu görmemiz lazım.
Mutlaka.
Bakın Türkiye'de hukuk 3 yılda 5 yılda değişmeye başladı. Tablo değiştiği andan itibaren, siyasi rüzgar değiştiği andan itibaren ya hukuk değişir mi? Hukukta temel şeyler, evrensel ilkeler değişir mi? Hukukun üstünlüğü kavramı değişir mi? Değişmez. Ama siz buna siyasi müdahale yaptığınız için bu değişiyor. Bu nedenle de gerçekten bu sistem değişikliğini görerek muhalefet partilerinin, daha doğrusu iktidar alternatifi partilerin bu işin öyle olmayacağını ve şöyle olacağını, yani ne düşünülüyorsa onun söylenmesi gerekiyor.
Şimdi